Ben Derya Yavuz, Berat Tutku Ufuk'un annesiyim. Oğlum sekiz senedir e, ortaokulda devam etmektedir. Fakat yeni müdür geldiğinden beri sürekli sıkıntı yaşattı bize. Sürekli oğlumu okulda istemedi. Sürekli asılsız şikayetlerde bulundu. Benim çocuğum o şekilde eve geliyor. Kafasının ve kolunun ağrıdığını söyledi bana. Üstü başı toz içindeydi. Ne oldu diye sorduğumda durduk yerde müdür beni merdivenlerden aşağıya fırlattı dedi. Müdürü aradım, telefonu açmadı. Müdür yardımcılarını aradım. Kendilerinin olaydan haberi olmadığını söylediler. Daha sonra okula gittim. Görüntüleri gö- gö- göstermelerini istedim ve görüntülerini gösterdikten sonra ben tabii şok oldum. Jandarmayı aradım. Jandarma okula geldi, bizi hastaneye darp raporu almak için hastaneye götürdü. Daha sonra jandarma karakoluna e, ben bu durumdan çok rahatsız olduk. Psikolojimiz bozuldu. Hem oğlumun hem benim. Ben şikayetçiyim sonuna kadar, bunu medyaya taşıyacağımı da söylemek istiyorum.
Bir dernek başkanı olarak değil, bir anne mücadele eden, otizmle mücadele eden bir anne olarak e, çok utanç duydum. Bir eğitimcinin bunu yapması bizim için çok acı bir şey. Çünkü okullara biz eğitim için gönderiyoruz.